Merhaba arkadaşlar, bilgisayarınıza format atmak istediğinizde Windows sıfır sürücüsünün üç bölümüne yüklenemiyor hatasıyla ilgili çözüm yolu göstereceğim. Bu hatayı tıkladığınız zaman karşınıza Windows bu sabit disk alanına yüklenemez, Windows N T F S olarak biçimlendirilen bir bölüme yüklenmelidir hatası çıkıyor. Bu hatanın çözümü ise oldukça basit arkadaşlar. İlk olarak bu diski silmeniz gerekiyor. Bunun için klavyeden Shift ve F on tuşuna basıyorsunuz. Böylece karşınıza siyah bir pencere geliyor. Eğer Shift F on tuşuna bastığınız zaman karşınıza siyah ekran gelmiyorsa ve klavyenizde F N tuşu varsa F N tuşuna basılı tuttuktan sonra Shift ve F on tuşuna basıyorsunuz. Böylece karşınıza siyah ekran gelmiş oluyor. Siyah ekran geldiği zaman hemen klavyeden diskpart şeklinde yazıp Enter yapıyoruz. Alt sekmeye geçtikten sonra list boşluk disk şeklinde yazıp Enter yapıyoruz. Böylece bilgisayarınızda diskler listelenmiş olacak. Sonraki aşamada bilgisayarınızda bulunan diski seçili hale getirmeniz gerekiyor. Bunun için select boşluk disk boşluk sıfır şeklinde yazdıktan sonra Enter yapıyoruz ve alt sekmeye geçiyoruz. Son olarak arkadaşlar clean yani clean şeklinde yazdıktan sonra Enter yapıyoruz. Böylece diskimiz tamamen silinmiş oluyor. Son aşamada exit yaptıktan sonra bu sayfadan çıkıyoruz. Bu sayfadan çıktıktan sonra artık kurulum işlemine geçebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa da beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.